Merhaba, 5. sınıf Türkçe konularını işlemeye devam ediyoruz. Çok önemli bir konuda daha birlikteyiz. Hocam hangi konu? Hadi beraber bakalım. Sayıların, kısaltmaların yazımı. Bakın hem sayıların hem kısaltmaların yazımına birlikte bakacağız. Ne demişiz sayıların yazımına? Sayıların yazımı Türkçe'de hem rakamla hem de yazıyla yapılabilir. Ancak yazının türüne göre bazı durumlarda yazıyla, bazı durumlarda rakamla kullanılması gerekir demişiz. Hocam hangi durumlar peki bunlar? Hadi birlikte bakalım. Rakamla yazım, saat, para miktarı, yaş, tarih gibi belirli bilgiler genellikle rakamla yazılıyor. Hocam örnek, saat 5'te buluşalım. Toplam 10 lira verdim. Yazıyla peki hocam nasıl oluyor, örnek verebilir misiniz? Edebi metinlerde ve uzun sayılarda sayılar yazıyla ifade edilir. Örnek hocam, 100 öğrenci bu etkinliğe katıldı. Bakın etkinliğe katılan öğrenci sayısını 100 yazısıyla bize vermiş oldu. Tarihlerin yazımı çok önemli. Tarihler genellikle rakamla yazılır ve aylar arasına nokta ya da eğik çizgi kullanılır. Bakın ne demişiz? 2024 10 13, yani Ekim ayının değil mi? 13'ü oluyor. Yine burada 2024 Ekim'in 13'ü demişiz ama eğik çizgi ya da nokta kullanıyoruz. Kesirli sayılar bizim için önemli. Kesirli sayılar genellikle rakamla yazılır dedik. 1,5 kilogram elma aldım değil mi? Bazen işte markete gidiyoruz, ürünler alıyoruz. Burada kilo ile aldığımız zaman kesirli olarak, yani yarım şeklinde kullandığımızda bu şekilde rakamla kullanmış olmalıyız. Peki hocam kısaltmaların yazımızda karşımıza ne çıkıyor? Genellikle kurum, kuruluş, yer adları ya da bilimsel terimlerde kullanılır demişiz kısaltmalar. Kısaltmaların ilk harfi büyük harfi yazılır ve genellikle noktayla ayrılmaz demişiz. Hocam örnek var mı? Hadi bakalım. Kuruluş isimlerinin kısaltmaları, devlet kurumları ya da önemli kuruluşların isimleri kısaltmalarken bakın ne dedik? Büyük harfle kullanılır. Türkiye Büyük Millet Meclisi, TDK yani Türk Dil Kurumu. Burada bu şekilde vermiş oluyoruz. Bilimsel terim kısaltmaları, birçok bilimsel kavramın kısaltması ilgili terimlerin baş harfleriyle alınarak yapılır. Bakalım, bakın kilogram veya santimetre, bunları çok gördünüz değil mi? Kilogram az önce sayıların yazımında da gördük veya santim. Bunu bu şekilde kısaltarak küçük harfle yazıyoruz sevgili çocuklar. Hocam tek bir cümlede özetleyebilir miyiz? Hadi bakalım. Sayıları bazen rakamla bazen de yazılı yazılır. Örneğin 20 elma yazarken rakam kullanabiliriz ama 20 elma da yazılabilir. Kısaltma ise büyük harflerle yapılır. Örneğin THY açıklamıştık bunu da, Türk Hava Yolları diye karşımıza çıktı. Çok güzel bir şekilde bu konuyu da işlemiş olduk. Diğer konularda görüşmek üzere.